Bak aziz dostum, biri sizi aldattı, terk etti gitti ya da çok sevdiğiniz biri hayatını kaybetti. Bundan dolayı çok acı çekiyorsunuz, üzülüyorsunuz ve bu acı dinmek bilmiyor. Sürekli daha da derinleşiyor. Bu durumdan kurtulmanın çok basit bir yolu var. Bu acıyı dindirmenin. Yüzük parmağınızı hafifçe diğer elinizle kavrayın. Nefes alın, verin üç dakika boyunca. Sonra diğer elinizdeki yüzük parmağınızı alın, üç dakikada öyle bekleyin. Bu akciğerinize bağlı meridyen ne olduğu için nefes alışverişinizi dengeleyecek. Böylece acınız da üzüntünüz de aşağıya inecek ve siz de rahatlayacaksınız. Eğer böyle bir acı yaşıyorsanız yüzük parmağınızı tutmayı sakın.